Fenerbahçe ayrılığı duyurdu. Lig 1 ekibine transfer oldu. Fenerbahçe, Miha Zajc'ın kiralık olarak transferi için Toulouse ile bir yıllık anlaşma sağlandığını açıkladı. Fenerbahçe, Slovenyalı orta saha oyuncusu Miha Zajc'ın Fransız ekibi Toulouse'e kiralandığını açıkladı. Kulüpten yapılan açıklamada, futbolcumuz Miha Zajc'ın kiralık olarak transferi için Fransız ekibi Toulouse ile bir yıllık anlaşma sağlanmıştır. Miha Zajc'a başarılı bir sezon dileriz, denildi. Fenerbahçe'ye Ocak 2019'da transfer olan 30 yaşındaki futbolcu, sarı lacivertli formayla 123 resmi maça çıkıp 20 kez gol sevinci yaşadı. Fenerbahçe'den İrfan Can Kahveci için flash karar. Süper Lig devlerinden Fenerbahçe'de takımın yıldız isimlerinden İrfan Can Kahveci için flash karar geldi. İşte haberin ayrıntıları. Fenerbahçe'nin sözleşmesi sezon sonu sona erecek İrfan Can Kahveci ile transfer döneminin bitmesiyle sözleşmesini uzatmak için masaya oturacağı öğrenildi. Takvimde yer alan habere göre, 29 yaşındaki oyuncunun da şartların oluşması halinde Fenerbahçe'de devam etmeye sıcak baktığı ifade edildi. Milli futbolcunun sözleşmesi 2025 yılında sona erecek. Emre Mor'un yeni adresi herkese sürpriz olacak. Süper Lig devlerinden Fenerbahçe'de takımdaki geleceği merak konusu haline gelen Emre Mor ile ilgili flash gelişmeler yaşanıyor. Son olarak oyuncunun o takıma imza atmaya çok yakın olduğu öğrenildi. İşte detaylar. Kanarya'da kadroya katılacak oyuncuların yanı sıra takımdan ayrılacak isimler de gündemi bir hayli meşgul ediyor. Bu futbolculardan birisi de Emre Mor. Son olarak futbolcuyla ilgili sıcak gelişmeler yaşanıyor. Fenerbahçe Teknik Direktörü Mourinho'nun üstünü çizdiği isimlerden biri olan Emre Mor'a Süper Lig'den birçok talip çıktı. Bu talipler arasında imzaya en yakın takım Çaykur Rizespor oldu. Atmacalar, Sarı Lacivertlilerle 2025'e kadar sözleşmesi bulunan 27 yaşındaki sağ açıkla anlaşırken, kulüp tarafında da kalan ufak pürüzlerin giderilmesinin ardından imzaların atılacağı öğrenildi. Kiralık formülü. Kontratının son yılına giren Mor'un satın alma opsiyonlu kiralık olarak Rizespor'a transfer olacağı bildirildi. Bir gol, 2 asistlik performansına rağmen takımının ligden düşmesine engel olamadı. Tecrübeli sağ açık, Fenerbahçe'de ise 8 maçta 2 asist katkısı sağladı. Ve bitti bu iş. Kingsley Coman ile 4 yıllık anlaşma tamam. Kingsley Coman transferinden beklenen haber geldi. Yıldız oyuncu formasını giydiği Bayern Münih'ten ayrılma kararı aldı. Fenerbahçe, Kingsley Coman transferinden önemli aşama kaydetti. Avrupa'da transfer döneminin bitişine saatler kala gelişmeler yaşanmaya devam ediyor.
Bayern Münih'in yıldız futbolcusu Kingsley Coman, kariyerinde yeni bir sayfa açmaya karar verdi. Fransız oyuncu takımdan ayrılmayı planlarken, Fenerbahçe transfer için devreye girdi. Kingsley Coman'da dev yarış. Almanya ve Fransa basınında çıkan haberlere göre, Bayern Münih'ten ayrılma kararı alan Kingsley Coman için Fenerbahçe, Barcelona, PSG, Al Hilal ve birkaç Premier Lig ekibi devreye girdi. Hızlı bir kanat oyuncusu isteyen Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho, yönetimden Fransız oyuncu transfer etmelerini istedi. Fenerbahçe'den 4 yıllık teklif. Sarı lacivertli yönetimin, yıldız futbolcuya 4 yıllık sözleşme önerdiği aktarıldı. 28 yaşındaki oyuncunun transferi için son kararını henüz vermediği belirtilirken, Avrupa'da transfer döneminin bir gün sonra kapanacağı yazıldı. Avrupa ekiplerinin transferi bitirememesi halinde Coman'ın Fenerbahçe'ye daha yakın olacağı öne sürüldü, bonservis görüşmeleri sürüyor. Öte yandan Sarı lacivertliler, Bayern Münih'le olan bonservis görüşmelerini sürdürüyor. Bavyera devinin transferde kolaylık sağlayacağı iddia ediliyor. Fenerbahçe'nin orta saha planları yeniden şekillendi, yeni hedef Azzedine Ounahi. Fenerbahçe'nin orta saha takviyesi konusunda planları değişti. Boca Juniors'tan Cristian Medina'nın transferi, menajer sıkıntıları nedeniyle iptal edildi. Bu gelişmenin ardından Fenerbahçe'nin rotası Fransa'ya döndü ve Marsilya'nın genç yeteneği Azzedine Ounahi, yeni hedef olarak öne çıktı. İşte bu transfer hamlesinin detayları. Fenerbahçe, Cristian Medina transferinde yaşanan aksaklıkların ardından rotasını Fransa'ya çevirdi. Marsilya'nın yıldız oyuncusu Azzedine Ounahi, Fenerbahçe'nin yeni orta saha hedefi oldu. Sarı lacivertli yönetim, Ounahi transferi için harekete geçecek. Fenerbahçe'nin orta saha takviyesi, Azzedine Ounahi ve Sofyan Amrabat gündemde. Fenerbahçe'nin orta saha transferleriyle ilgili son gelişmeler futbolseverler tarafından yakından takip ediliyor. Cristian Medina transferinin rafa kalkmasının ardından Sarı lacivertli ekip rotayı Fransa'ya çevirdi. İşte Fenerbahçe'nin orta saha takviyesiyle ilgili güncel durum, Azzedine Ounahi'nin Fenerbahçe ile anlaşma ihtimali. Cristian Medina'nın transferinin gerçekleşmemesiyle Fenerbahçe, Fransa'nın Marsilya kulübünün genç yıldızı Azzedine Ounahi'yi gündemine aldı. 24 yaşındaki Faslı futbolcunun piyasa değeri 12 milyon euro olarak gösteriliyor. Fenerbahçeli yöneticiler, Ounahi için harekete geçti ve transfer sürecini hızlandırmayı planlıyor.